iki bin yirmi Formula bir sezonunun yedinci yarışı olan Belçika Grand Prix'si öncesi gerçekleştirilen ikinci antrenman seansını Red Bull pilotu Max Verstappen ilk sırada noktaladı. Formula üç sıralama turlarını vuran yağmur ikinci F bir antrenman seansından kısa bir süre önce durdu ve sürücüler kuru zeminde piste çıktılar. Hava sabah seansına göre biraz daha sıcaktı. Seans boyunca on sekiz derecelik bir hava vardı ve pist sıcaklığı yirmi beş dereceydi. Tıpkı ilk seansta olduğu gibi ikinci seansta da blokaj yaşayan isimler vardı. Özellikle Sebastian Vettel ilk viraja gelirken büyük bir blokaj yaşadı. Ayrıca sürücülerin neredeyse hepsi titreşim sorunlarından şikayetçiydi. Daniel Ricciardo son bölüme doğru gelinirken hidrolik sorunuyla yolda kaldı. Bundan birkaç dakika sonra F iki antrenmanlarında Giuliano Alesi'nin çarptığı duvardaki reklam panolarının yerinden çıkması sebebiyle kısa süreliğine kırmızı bayrak sallandı. Mercedes pilotu Lewis Hamilton pit çıkışına spin atmaktan son anda kurtuldu. Aynı şekilde Max Verstappen de son bölümde küçük bir kontra yaşadı. Tüm bunların yaşandığı seansta zaman tablosunun üstünde farklı bir sonuç vardı. Sadece üç sürücü bir kırk dördün altına inebildi ve Max Verstappen Red Bull ile bir kırk üç yedi yüz kırk dört yaparak en hızlı isim olmayı başardı. Hollandalı pilotun en yakın takipçisi bu yıl genellikle cuma günleri iyi bir performans sergileyen Daniel Ricciardo'ydu. Renault pilotu bir kırk üç yedi yüz doksan iki ile Verstappen'i sadece binde kırk sekiz saniye geriden takip etti. Mercedes'ten Lewis Hamilton yine hızlıydı ancak Verstappen'in binde doksan altı saniye gerisinde üçüncü sırada yer aldı. Red Bull'dan Alex Albon takım arkadaşı Verstappen'in sıfır nokta üç yüz doksan saniye gerisinde kaldığı seansı dördüncü bitirdi. Onu da binde üç saniye geriden Racing Point pilotu Sergio Perez takip etti. Bugün otuz bir yaşına giren Mercedes sürücüsü Valtteri Bottas bir kırk dört yüz altmış ikilik zaman turuyla ancak altıncı olabildi. McLaren bir kez daha iki araçla birden ilk ona girdi. Lando Norris bir kırk dört yüz altmış sekiz yapıp yedinci olurken Carlos Sainz bir kırk dört dört yüz yetmiş dört yaptı ve dokuzuncu oldu. Bu ikiliyi Renault'dan Esteban Ocon ayırdı. İlk onu tamamlayan isim bu hafta sonu Antoine Hubert anısına özel bir kask tasarımıyla yarışan AlphaTauri pilotu Pierre Gasly oldu. Racing Point pilotu Lance Stroll orta lastikle attığı turun ardından ilk onun dışında kaldı ve on birinci sırada kendisine yer buldu. Onu Daniil Kvyat takip etti. Ferrari motorlu araçların tümü ise geride kaldı. Antonio Giovinazzi ilk seansta kaybettiği vaktin ardından ikinci seansta piste çıkmayı başardı ve on üçüncü oldu. Onu takım arkadaşı Kimi Raikkonen takip etti. Ferrari pilotları cuma günü ilk ona girmeyi başaramadılar. Charles Leclerc en iyi Ferrari sürücüsüydü ve on beşinci sırada yer alabildi. Monakolu pilotun turu lider Verstappen'den tam bir nokta altı yüz doksan altı saniye daha yavaştı. Onu sadece binde yirmi iki saniye geriden George Russell takip etti. Bir diğer Ferrari pilotu Sebastian Vettel ise seansı ancak on yedinci sırada bitirebildi.
Son üç sırada Nicolas Latifi, Romain Grosjean ve Kevin Magnussen yer aldı. Haas pilotları motor değişikliğinin ardından seansın son bölümünde piste çıktılar ve günü çok az turla tamamladılar. Stroll hariç tüm sürücüler en hızlı turlarını yumuşak lastiklerle attı. Üçüncü antrenman seansı cumartesi günü Türkiye saatiyle on üçte başlayacak.